Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le ben sabahleyin e, yazıştım burada değerli izleyiciler. Hemen her gün bir şekilde Sayın Bakan'la bu konuları sorarak buradan e, konuşuyor ya da yazışıyoruz. Emekli zamları yüzde otuz ya da kırk olur mu dedim. E, sözleşmemizde enflasyon farkı verilir diye yazılmıştı. Bunu dikkate alan fakat bugünkü ekonomik durumu da gözeten bir oranda değerlendirilecektir denilebilir dedi. Ben de yüzde otuzla kırk olur mu dedim. En düşük emekli aile grubunda daha yüksek, diğerlerinde de e, dengeye göre farklılıklar gösterebilir diyor. Yani enflasyonu yüzde yirmi iki yirmi üç kabul etsek TÜİK'in resmi rakamlarına göre ve diğer zamlarla beraber en az yüzde otuz ve belki kırk oranında zam geleceğini söyleyelim emeklilere ki haklarıdır. Onların da hakikaten durumunu e, daha da iyi duruma getirmek lazım değerli izleyiciler. Daha söyleyelim, asgari ücret dün yüzde elli nokta dört ile iyi bir zam oldu. dört bin iki yüz elli üç lira e, iyi olduğunu söyleyelim. Bugün yazmıştık. E, benim köşe yazımda da var. Onu da bir getirelim. E, asgari ücret tamam, sıra diğer meselelerde diye. Bunlarda da e, diğer e, başlıklar önemli. Asgari ücretle çalışanların durumu iyi. Emekliler var, özel sektör çalışanları var. Evet, görüyorsunuz asgari ücret e, tamam, sıra diğer meselelerde diye. Dediğim gibi döviz meselesi var, hayat pahalılığı var ve bir de tabii ki e, emeklilerin durumu var, emekliye zam diye.